Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta devam ediyoruz. Niye evde doğmadım ben? Ne haber lan kara kaçan? Allah, yanlış ya yattım da kazmamı alayım, özel kazmamı. Nehretli kazma çok hızlı biliyorsunuz. İlk bölümde size göstermiştim. Bakın ben hileyim. Gördünüz mü az önce? Az önce geldiğimde hileyim dememiş miydim? Şaka yaptım ya, yeni mod. Yeni, ne yeni mod lan, tabletten oynuyorum. Minecraft bilgisayardan oynamıyorum. Gördünüz mü işte? Aa! Açılmıyor. Kapan oğlum. Dayağımı yersin ha. Gördüğünüz üzere size ilk yerimde gizli yerimi göstermiştim. Size elmasımı göstermiştim. Oğlum. Niye ben? Ha, sandık sandık. Sadece sandık mı? Oğlum. Sadece bu kadar elmas alabileceğim. Dur şimdi ya. Oradan bir şey atıp bir şey almam lazım. Sandığı almam lazım oradan. Oğlum ya. Niye orası kırıldı? Neyse. Bir tahtalarla şeylerimi bırakayım da. Oğlum. Bütün her şey şu şeylerimi, boş şeyleri ben niye tam tam da taşıyorum ki? Sadece T N T'yi şuraya koy, şunu şuraya koy, şunu buraya koy, bunu buraya, bunu ay, şunu şuraya koy. Yay varım zaten, bende yay var. Şunu şuraya koyayım. Sonra şey aldığım yerden bunu koyayım. Toprağı koyayım. Şu oku koysam mı koymasam? Yok, ihtiyacım olur. Sonra şunu koy. Koy, yer yetmedi. Yer yetmedi. Şuna koyayım bari. Ondan sonra T N T'yi koy abi. Örümcek gözünü koy. İpi koy. Ondan sonra taşı koy. Bu kadar yeter. Elmaslarımı da zaten oraya koyacağım. O yüzden onu koymaya gerek yok. Ee, bir şey yaptık.
Şurayı da kıralım. Hepsini sandığı aldığımı söyle. Ne olur sandığımı aldığımı söyle. Yalvarırım sandığı aldım be. Hı? Aldım be sandığı. Şuraya koyayım. Ve açılmıyor. Şaka gibi. Şimdi bir daha yapmak zorundayım ya. Hayır ya. Şimdi inip çık inip çık olacak. Lan. Allah Allah. De ondan sonra hep elmas olmuş ya. Tamam. Elmaslarımı çıkaracağım. Bunun ne iş var abi? Ondan sonra eti koymayalım. Şu zaten yiyemiyoruz. Koyun etini. Yiyemiyoruz. O kadar koyun yaptığımız boşuna gitmiş. Ondan sonra ne koysam ki? Et koyayım sonra alırım. Ama ilk önce uyusam mı uyusam. Çünkü akşamları sonra şeyler oluyor filan filan. Emre geliyorlar. Orada biz artık şeytanız şeytan. Oyunda şeytanız. Bakın bayrak. Anladınız mı oğlum? Yok. Anlamadıysanız bu baltayı kafanıza yersiniz. Şaka yaptım. <laughs> Yayla bir şu. Yok ya, yayla yapmayacağım. Öldü, ölür zaten o. Boşuna onunla savaşmaya gerek yok. El, elmas kılıcımın boşuna gücünü bitmesini istemiyorum. Gücünü bitmesini istemiyorum. Gel oğlum. Şimdi bir daha yapacağız ya. Bıktım. İnip çık inip çıktan. Al şimdi hiç çıkamıyorum. En azından şuraya koyayım. Şu elmaslarımı şuraya koyayım be. Ne ne zorluklar çektim ben öyle. Keşke ilk önce aklıma gelseydi bu. Ondan sonra bunları koy. O ne kadar elmasım var lan benim. Bir koy, koydum mu daha bitmiyor.
Ha. Şunları da alabilirsem. Alamıyorum. Gücü gitti ha beni. Gel o. <laughs> Burada kaldım. Şaka yaptım. Toprağımız oğlum. Toprak var. Ya tahtayla çıkmak gerek kalmayı sevmem ben. Hep tahta. Oğlum. Onun bir çare var. Onu da kırmak da. Ha şurada bir tane elmas sıkışmış. Ha şurada da bir tane elmas sıkışmış. Elmas baltamı var ama. Aa doğru ya. Hiç aklıma gelmemişti. Çık. Burayı da tahtayla kapatalım ki zombiler gelip orayı açmasın. Buradan tekrar inip o elmaslarımı alacağım. Bakın nasıl alıyor. Oh! Oğlum korktum lan. Gerçekten korktum. Yani ne desem haklısınız şu an. Şu an gerçekten ne desem haklısınız. Açıl oğlum. Korktum kokulim. Baksana gele gele on bin tane geliyor. Şu sandıktan. Oğlum bakın. Buraya koyduğum an direkt şuraya. Ben ona basmam lan. Kapan. Heh, şöyle be. Dım. Arkadaşlar ya ben, siz de bıktınız mı? Bir türlü çıkamadım. O kadar değerliymişse elmaslar. Ah be.
Ben bunları game mode şeyden bile almadım ya. Yaratıcı moddan. Yaratıcı moddan bile almadım. Düşünün arkadaşlar ya. Ena oyun dondu abi. Oyun dondu. Yani o kadar elmastan oyun dondu abi. Gerçekten. Neymiş be arkadaşım önemi benim şeyimin. Alalım etimizi. Şimdi siz de kare biraz dolaşalım be. En az videomun yarı saatini bitirdim lan. Şeye on dakikasını orayı yapmak zorunda kaldım. Neymiş be arkadaş? Kara kaçına gideceğim lan. Arkadaşlar, zombinin doğası neydi dibi? Ölmesin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Subhanallah Allahümme baba. bir, iki, üç ve ba. Al. Bir daha da gelme. Bu arada kara kaçan diyorum da uyduruk. Bu altın ismini yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben öylesine güzel olsun diye öyle şar isim işte. İsim koyuyorum o kadar. Yani o yüzden bunun belli bir adı yok. Anladınız mı? Bu altın yorumlara yazın ismini. Şimdi size gör, o mantarlar var ya, onun, onları nereden aldığımı söyleyeceğim. Ben bunu daha yeni görmüştüm. Ha, ne taraftaydı oğlum? Şu taraftaydı herhalde. Allah. Şuralarda bir yerde miydi lan? Aha şurada bakın. Görüyor musunuz? Şurada. Oraya gideceğiz işte.
Bakın ben buradan yiyeceklerimi tanıyorum. Karnım acıktığın Allah. En az baltayla var. Bak nasıl kırıyor. Tak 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 tak. Sadece bir tane. Lan kaç tane çıktı? Sıfır tane çıktı. Bir tane çıktı lan. Ha, kırmıyor. Neyse boşver. Şimdi akşam olmasını bekleyelim. Ne yapalım o saate kadar? Odun kıralım. Sen burada bekle koçum. Biraz otlan. Biraz odun kıralım. Diyorsunuz şu an. Abi elmasım var. Ama niye boşuna odun kırıyorsunuz? Fırın. Bu arada size yeni bir şey söyleyeceğim. Sandıktan, sandıktan fırında bir şey pişirebiliyorsun. İnanmıyorsunuz değil mi? Gelin abi. Gözlerinizle görün. Aa, çık. Gel oğlum. Öldüm. En sonunda be. Eve gidelim. Ben şimdi şuradan geldim. Evim kaybolmuş olamayım abi. Oğlum ev yok. Şaka gibi ev yok. Aa, yavru koyun da aklımız gücümüz koyun değil bizim. Ev. Ev nerede oğlum? Minicik evim. Minnak bir evim vardı. O da kaybolduysa yani. Onun da nerede olduğunu bilmiyorsam gideyim. Gideyim kendime başka ev yapayım. Onun da elmasları. Hayır oğlum, bulmam lazım onu. Orayı. Gerçekten. Şaka gibi. Gerçekten.
Oğlum hep inip çıktım lan ben buradan. Aha oradaymış. Korktum. Bakın size göstereyim. Bana inanmazsanız gel gel de bak demişler ya tavuk. İşte ben de size bunu inandıracağım. Benim pişmemiş sadece neyim var abi? Bir tane. Bakın olun olun. Gözlerinizle görün. Yakıt. Gördünüz mü? Sandık. Neyse biraz bunlar pişsin. Burası da benim geceleri uyuduğum, öyle savaştığım bir yer gece zombilerle. Okumlar. Arkadaşlar ya kalkanımı kaybettim. Çok çılgınım değil mi? Bakın bir de size nasıl odun daha çok çıkabilir onu söyledim. Bakın hepsini odunla şey. <laughs> Troll. Aa on iki on üç. Neyse boşver. Craftable. Craftable. Oğlum ya hiç gerek kalmasın boşuna. Ben niye iki tane yapacağım hatta. İki tane şu basamaktan yapayım da. Boş boşuna hep ona basmakta kalmak istemiyorum. Şuraya koyalım. Oğlum koysana oğlum. Koy oğlum. Şaka gibi arkadaşlar. Lan bu. Şöyle mi koysam? Ulan kapı gitmişsin, nereye koymuşum ben sana? Şuraya koyayım abi. Şöyle neredesin kapıcık? Ha, şurada. Şuraya koyayım da böyle herkes gitsin değil mi? Ulan Arda. Neyse boşver. Bir videonun daha sonuna gelmiş oluyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.